Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Hollow Knight'a 15. bölümden devam edeceğiz. 15 bölüm olmuş şaka maka. Ben yani önceki videoları çekerken bunun çok da farkında değildim. Yani 15 bölüm <coughs> o kadar da fazla değil ama ben 11-12'deyiz falan diye düşünüyordum. <coughs> Lan ne oluyor ya? Öksürük tuttu. Gerçi bir saattir konuşuyorum, bağırıyorum, ediyorum, normal. Bir saattir video çekiyorum. Son iki videonun <coughs> devamına çekiyorum bu videoyu. Burada ne zamandır bir yaratık var? Ha doğru, taş düşüyordu. Şurada bir şey hareket ediyor. Neyse. Ay şeye gidecektik, o madene gidecektik. Aşağı doğru dash atınca o zemini kıracaktık. Doğru. Ne yapacağımızı unuttum bir an. Mutfağa falan gittim. Hemen gidelim o madene. Güzel, işte bu. İşte bu be. Ya güzel bir yere gideceğiz sonunda anasını satayım. Aslında biz o aşağı doğru dash özelliğini ne zaman aldık? Oldu 2 bölüm önce falan ya da 2-3 bölüm, ikisinden biri. Ya 2 bölüm ya 3 bölüm önce aldık. Değilmiş böyle. Burayı nasıl kıracağız oğlum? Aşağı dash atmayla alakası yokmuş. Bu zemini nasıl kıracağız biz? Of. Bu nedir ya? Ben öyle düşünüyordum. Şimdi ne yapacağız? Göt gibi kaldım şu an. Harbi söylüyorum sana. Of. Tam yeşil yolda gitmediğimiz yerlere gideceğiz. Mecburuz buna. Videoyu bölüyorum ama like atıp abone olursanız çok sevinirim. Çünkü bu videoya etkileşim sağlayacak ve etkileşim de benim için önemli. Hadi videoya geçelim. Bak burada hepsini açarsak büyük ihtimal istediğimiz bölgeler arası istediğimiz zaman ziyaret yapabileceğiz. Ama açmamız lazım. Bir kerelik değildir diye düşünüyorum yani. İstediğimiz zamandır açtıktan sonra. Bence. Nereye gidelim? Merhaba ufaklık. Durak çanı duymayalı çok uzun zaman olmuştu. Sen beni çağırınca çan geyik hattından yankılandı. Niye konuşamıyorum lan ben? Bunca yıldan sonra sertleştim ve yoruldum. Çoğu şeyi unuttum fakat çan sesi her zaman beni çağırmaya devam edecek. Bu geyik hatları kutsal yuvanın derinliklerine kadar uzanır. Oralara doğru gitmek istersen platformdan bana seslen. Seni gideceğin yere götürürüm. Buradan mı?
Şu an hani şeyleri açmadığımız için gidemiyoruz. Hani oralarda da bunu açmamız lazım büyük ihtimal. Açmadığımız için oralara gidemiyoruz. Ben niye onu attım yanlışlıkla ya? Hani o bölgelerde de lan ne oluyor? O bölgelerde de bu şeyi açmamız lazım. Nasıl diyeyim? Durağı, otobüs, <laughs> otobüs ne alaka ya? Ya aslında şuradaki şeyden tılsım alacaktım ama satıcıdan 600 para önceki bölümde yok oldu anasını satayım. Artık aside mi düştü? Ne oldu bilmiyorum ama 600 paramız vardı, artık yok. Şuraya kaydedelim hemen bir. Ve bakalım. Aa, bir dakika, şunu değiştirecektim. Şunu takacaktım. Aa, ama o bir kerelik. Bu da mı bir kerelik aga, diğerleri gibi? Ha, bir süresi vardır oğlum. Aa, menzilimizi uzatıyor. Çok iyi bir şey. Aa, bu da satıyor tılsım çentiği. Tamam, bizim tılsım çentiği almamız lazım. Çünkü hani normalde bak göstereyim. Normalde bizde hani şu çentikten iki tane vardı. Biz bir tane aldık bir yerden. Çok iyi. Çok iyi bu arada. Ya burada daha fazla bir şey yok. O yüzden bence yeşil yola gidelim. Aa, şuraya çıkamıyorduk mesela. Burası neresi? <coughs> Tamam, dash atacağız bir dahakine öyle bir yerde. Bir dakika. Zamanlamayı iyi ayarlamamız lazım. Burası neresi acaba, merak ettim şu an. O ne? Maske parçası. Aha. Ve bir kısa yol daha. Buraya artık gelmek bir işe yaramayacak zaten o parçayı aldıktan sonra o maske parçasını. Güzel. Neresi kaldı? O neydi? Ben niye öyle bir mallık yaptım? Kral niye o az önce ilerlemeye devam etmedi? Ya of, o niye o kadar kalıcı ki ya? Adamın şey olalı o kadar süre geçti ki, patlama olalı.
O bu videoda beklediğim gibi olmadı. Onunla zemini kıramıyormuşuz. O zaman ne yapacağız ki? Ya o 600 para dursa full çentikleri alırdım. Daha çok tılsım takabilmek çok önemli çünkü. O zaman yapacak bir şey yok. Yeşil yolu keşfedeceğiz. Oğlum burası zaten karşıya açılıyor. Aynı yere açılıyor burasının sonu. O zaman niye buradan geçelim? Gerçi belki arasında bir ödül bir şey vardır. <clears throat> Niye duvara tutunmadı orada o ya? Ora nere? Taş sığınak mı? Öyle bir yer mi var? He, orası ayrı bir dünya değilmiş ya. O sadece şeymiş. Tamam. Bir dakika o ne? Ha, normal yermiş. <clears throat> Niye geldim öyle şimdi? Uza aga. Uğraşma benimle, uza. Kart bırakmış gene. Abi hadi be. Uğraştırma adamı, uğraştırma ya. Gerçi para kasmak lazım. Para için bunları kesmek lazım. 600 para şeyden olmuştu. Uzun süre, uzun bir gameplay olduğu için zaten 300 para vardı. 300 de mini boss'tan vermişti. O mini boss'un hepsi gitti abi. Burası nereye çıkıyor? Burası avcının mekanı zaten. Bir dakika. Bank şurada, tamam. Ah, ciddi olamazsın ya. Güzel. O bank nerede ya? O banka biz bir gidelim. Tamam, buraya kaydedelim ama buradan ilerlemeyeceğiz. Hayır, buradan ilerleyeceğiz. He, o şey doğru. Ama ben o yok yok orayı yapmam ben. Orası çok gereksiz zor. Orayı sonra deneriz. O yüzden ilk bir şurayı bir tamamlayalım bir. İlk bir şurayı tamamlayalım bir. Nasıl bir kelime ya? Nasıl bir kelime de değil, cümle ya. Of, onu da yanlış söyledik. Öldüremedik. Neyse.
Buraya niye gidememişiz biz? Ben mi kendim mi gitmemişim? İlla ki bir sebebi vardır yani. Ha evet, ben bunu öldürmüştüm. Normalde bunu şöyle üstünden atlayacağız büyük ihtimal. Gerçi gene devam edemiyoruz ki. Bunun diğer tarafa geçmesi lazım. Ama diğer tarafa geçmiyor, sıkıntı orada. Abi düştüm. Evet. Hani bunu normalde ileri gitse yaparız da yok. Keşke bir daha çıksa da o parayı biriktirsek geri. Of. Ya bu kadar. Abi daha baştan anasını satayım ya. Daha baştan ya. Daha baştan ya. Aslında şununla yapsam daha mı kolay olur? Deneyelim bir dakika. Bir can daha yenileme hakkımız var. Ama. Yok, ben onunla yapamam bu arada. Ben burayı geçebilmiş miydim hiç ya? Şu aktarmayı yaptık mı? Of. Neyse direkt asite düştük en azından. Yaratıktan hasar yemedik. Al işte bu sefer. Ya of. Ya kablo niye kolla elimin arasına giriyor ki ya? Ama niye oraya vuruyorsun ya? Deş atsam gitmişti ya. Niye oraya vuruyorsun ki şimdi? Of. Allah'ım ya. Mal özürlü ya. Birkaç tane daha var bir de ya. E bu tıpa ne? Az önceki yerde de vardı bu tıpa. Ne bu? Ha, ben buraya kadar gelmiştim bir de buranın sonrası sıkıntıydı, doğru lan. Oğlum nereye gidiyorsun? Abi hayır ya. <laughs> Hayır ya. Niye öyle bir şey yaptın? Güzel gidiyorduk, doğru. Hayır. Hayır. Aa bura nere? Yolun karşısında başladık galiba, işte bu. Yolun karşısında spawn etti, ne güzel. Bir vakitler bizim toprağımız olan mağaralarda soğuk bir varlık. Ne hak iddia eder. Yardımsever gibi dursa da aynı düşü paylaşmaz. Oralarda dolaşırken dikkat edilmelidir. Mutluyum oğlum, geçtik lan. Oğlum geçtik lan. Geçtik lan.
Geçtik lan. Ama buraya bir bank koyar insan yani. Maske parçası. Bu hangi maskenin parçası ama? Farklı farklı birkaç tane var. Tam burası buraya çıkıyor da. Abi buradan oraya yetişemiyor muyum? Sen ciddi misin? Tuzak mı bu? Bu ne? Ben niye buradan oraya yetişemiyorum? Burası sırf maske parçası için miydi? Başka bir şey yok. Ne yapalım o zaman? Oğlum orayı nasıl yap? Az önce geçmiştim ben orayı deş atarak. Hayır. Neyse, maske parçası duruyordur. Tek yapmamız gereken gidip ruhu almak. Ya ruh için karşıya geçeceğim. Are you serious? Gerçi doğru lan. Ha. Ben aktarmalıya geçmemiz lazım sanmıştım. Oba. Michael Jordan. İşte paralarım da var. Ne güzel ya. Benim o paralar nerede düştü ya? Ben ruhu alamadan mı öldüm acaba? Aa evet. O yüzden olabilir. Ben burada mal gibi oyuna sövüyorum ama ruhu alamadan da geçmiş olabilirim. Yani ruhu alamadan ölürseniz o ruhtaki eşyalar gidiyor yani. Öyle söyleyeyim. Tılsım da o yüzden mi kırıldı acaba, yoksa kırılan bir tılsım mıydı? Yani özelliği mi oydu yoksa ruhu alamadan öldüm diye mi kırıldı? Neyse. Çok kafaya takmaya gerek yok. Güzel, tamam. Of, bir de editlemesi var. Aslında video sayısı güzel yani. En sonki videodan sonra en son 8'e attım. Şu an 6 videom var. Hani yeterli. Ama hani editlemeye üşeniyorum. Zaten sınav haftası için biriktiriyordum bunları. Daha sınavlara başlamadık. Ki çalışacağım yani. O yüzden bunları biriktiriyordum böyle. Ne yapacağız şimdi? Ha, buradaki şeyi açacağız. Yolculuk yapmamızı ne oldu lan? Sağlayan hayvanımsı şey. Vurdum. Keseceğim ben seni. Olmadı. Ben seni keseceğim, hayır ya. Ben onu kesmeyi çok istiyorum. Merak ediyorum ne olacak. Ben onu eklemek istiyorum şey yani. Şey var ya, avcının günlüğü. Ya üf, yetişemedik.
Gene öldüremedik ki. Kaç canı var bunun aga ya. Yukarıdaki banka gidelim. Hızlıca. Boss da o tarafta zaten. Şey de o taraftadır o yüzden. Boss'un yanında oluyor genelde. Ya altında oluyor ya üstünde oluyor. Hem bank oluyor. Hem de o yolculuk yapmamızı sağlayan şey. Gerçi bank var orada, evet. Geber aga ya. Doğru mu girdik? Aynen. Burası. Tam da burası güzel. Büyük ihtimal buranın da durağını satın aldığımda istediğim zaman oralar arasında yolculuk yapabileceğim. 140. Tamam, biraz toplarız. Bir daha kaydedelim kesin olsun. 140 hemen toplarız buradan bu arada. Çıkma artık be. O iyi bir şey çünkü yani o kadar yürümek yerine direkt bu duraklar arası seyahat yapabiliyoruz. Yani umarım sınırsızdır düşündüğüm gibi. Hadi bakalım. Evet, ne güzel ya, ne güzel. Unutulmuş kavşak. Bizim o bölgeye gidelim. Aslında şu an param yok. Şu an gitmemin bir anlamı yok ama o ara sahneler güzelmiş. Niye ters lan burası? Bura nere lan? Ha gerçi evet. Tozağız'ın durağı farklı bir yer. Aa, Tozağız'ın durağını açtık şu an. Bakın burası kapalıydı normalde. Ya gidebileceğimiz çok bir yerde kalmadı şu an için. Hani ya oyun bana şey diyor yani şu an ya oraya gideceksin ya da devam edemeyeceksin. Tamam, bu video bu kadar olsun. Bu videoda 30 dakika olmuş. Ne ara geçti lan? Neyse, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.